Merhaba Eyla örgü severler. Bugün sizler için bu patiklerimizin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ee, Selanik Bot Patik ismini verdim. Ee, oldukça şirin ve tatlı oldular. Örümü oldukça kolay. Yeni öğrenenler için de e, oldukça ideal bir model olacak. Dilerseniz nasıl yapmışız anlatıma geçelim. Şimdi bu patiğimizi yapmak için üç milim şişime otuz yedi ilmek attım. Bir sıra ters ördüm. Şimdi e, arttırmaları yapacağım. E, ilk başta ipimi de göstereyim unutmadan. Bonbon marka doksan sekiz bin üç yüz kırk bir renk koduyla güzel tatlı bir e, kahverengi, hem kızlar için hem erkekler için de uygun olabilecek bir renk. Şimdi ilk önce bir ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Şimdi on yedi ilmek öreceğim. Evet, on yedi ilmek oldu. Şimdi bir tane arttırıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Yine on yedi ilmek öreceğim. Kenarda bir ilmeğim kalacak. Oraya kadar ters örüyorum. Bir önceki patiğimizi izlediyseniz mantık yine aynı arttırmada. Bu e, patik altı çok güzel oluyor bebekler için. Tek yönde artış yapıyoruz ve dört yerde. Evet, şu an bir tane arttırdım. Ön yüzleri ters öreceğiz. Sadece arka sırada artış yapıyoruz. Ön yüzlerde herhangi bir artış yok. Şimdi burada iki tane ilmeğim oldu. Bir önceki sırada arttırdığım için iki tanesini ördüm. Bir tane doladım. Yine on yedi ilmek örüyorum. Ortadaki ilmeklerimin yanına geliyorum.
Eğer artış yerlerini e, takip edemem, bulamam derseniz buralara ayraç ya da farklı bir renk ip koyabilirsiniz. Aslında şuradan bakınca burgu şeklinde e, duruyor ve belli ediyor kendini ilmekler. Arttırdım. Şimdi üç ilmeğe çıktı burası. üç ilmek örüyorum. Sonrasında bir tane daha arttırdım. Şimdi kenarda iki ilmeğim kalana kadar öreceğim. Ve toplamda e, kenardaki ilmeklerimiz beş ilmeğe çıkana kadar arttıracağız. Evet, geldik kenar ilmeğimize. Arttırdık. iki tane ördük. Şimdi buradaki ilmekler beş tane olana kadar arttıralım. Evet, tabanımızın arttırma kısmını bitirdim. Kenarda beş tane ilmeğim, ortada dokuz tane ilmeğim, bu kenarda da beş ilmeğim oldu. Toplamda elli üç, elli üç ilmeğimiz oldu. Şimdi e, Selanik modelini kurmak için bir sıra bir ters bir düz öreceğiz. Daha sonraki sırada modelimizi kuracağız. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Ben boyunda ördüğüm için bu şekilde örüyorum ama eğer elinizde örüyorsanız onu da şu şekilde yapalım. İpimiz önde, düz ördük. İpimi arkaya aldım, ters ördüm. İpim önde, düz ördüm. İpim arkada, ters ördüm. Bir düz, bir ters. Böyle yapınca ilmeklerim e, boyunda ördüğüm gibi çıkmıyor. Ama e, böyle daha seri ördüğüm için elde bu şekilde örüyorum. Çok e, şekil var elde örmenin de. Mesela şu şekilde göstereyim. İpi arkaya takıp şöyle alıyorlar. İpi öne atıp böyle.
Yani bayağı bir çeşit var. Dediğim gibi. Siz nasıl örüyorsanız o şekilde bir ters, bir düz geçin. Hatta benim kayınvalidem elinde örüyor ama o da şu şekilde örüyormuş. Sadece ipi burada tutuyormuş. Ve benim boynumda ördüğüm gibi ilmekleri oluyormuş. Böyle. Bu da farklı bir örnek tekniği. Bir sırada size farklı bir <laughs> örnek tekniği yapmış oldum. Yani nasıl örebiliyorsanız o şekilde alın. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Örneği düzeceğiz. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Normal düz yapıyorum. Onu da model uygulamayacağım. Bir ters ördüm. Şimdi e, bir önceki videomuzda da anlatmıştım. Selaniklerde dolama yapmadan yapıyorum. Düz ilmekte şu alttaki ilmeğin içine batıyorum. Tersleri normal örüyorum. Düzleri ise alta batarak. Şimdi ilmeklerim arka tarafta düz çıksın diye düzleri böyle öreceğim. Çünkü bir sonraki sıra boynumda devam edeceğim örmeye. Bu ilmeğe değil de altındaki boşluğa batıyorum. Umarım net görebiliyorsunuzdur.
Ben bu sırayı bitireyim. Sonraki sırada da görüşelim. Patiğimizin arka tarafına geldik. Modelimiz yine aynı şekilde devam edecek. Şimdi boyunu göstereceğim. Şu ilmeğe değil de hemen altındaki ilmeğe batarak çekiyorum. Terslerde herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece bu düz ilmeklerin bir alt sırasına batıyorum. Tersimi ördüm. Hemen şu noktaya batıyorum ve örüyorum. Bakın şuradaki boşluğa batıyorum ve ördüm. Bu şekilde sekiz sıra Selanik sırası yapacağız. Her iki yönde de sekiz diş olacak. Sonrasında patiğimizin burun kısmında bir eksiltmemiz olacak. Sonrasında yine patiğin üst kısmına, bilek kısmına doğru örmeye devam edeceğiz ve patiğimizi bitireceğiz. Yeni örmeye başlayanlar için oldukça kolay bir model. Eğer Selanik örmek istemezseniz bir ters bir düz de devam edebilirsiniz. Bu şekilde de örebilirsiniz. Seçenek sizin. İster Selanik ister bir ters bir düz. Nasıl kolayınıza gelirse. Dediğim gibi ben şimdi sekiz diş Selanik sırası olana kadar modelimi örmeye devam edeceğim. Evet, toplamda sekiz diş Selanik sırası yaptım. Şimdi eksiltmelerimizi yapacağız. on beş ilmek ters örüyorum. Ve ortadaki ilmeklerimi toplayacağım. Hemen sayıyorum. on beş. Şimdi şöyle yaklaştıracağım. Eksiltmelerimizi üç ilmeği beraber örerek yapacağız. Böyle tutuyorum üç ilmeğimi birden.
Topluyorum. Şu an ben örgümün ön yüzündeyim. Böyle diş diş çıkacak eksilttiğimiz yerler. Kenarda da on beş ilmek kalacak şekilde eksilteceğiz. Hemen sayalım. Bir tane üçlü, bir tane de ikili yapınca on beş ilmeğim kalacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş. Şöyle bir bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini üç ilmek olarak eksilttik. sekizinciyi de iki ilmek olarak eksilttik. Şimdi geri kalan on beş ilmeği de örelim. Artık botumuzun bilek kısmına doğru devam edeceğiz. Her iki yönden de ters öreceğiz. Bakın biraz bombalanmaya başladı patiğimiz. Bu şekilde öreceğiz. sekiz sıra e, bilek kısmını örelim ve bitiş bölümünde görüşelim. Evet hanımlar, ön yüzden sekiz sıra oldu. Arka tarafta yedi sıra. Şimdi eksilterek burayı da sekiz sıraya tamamlayacağım. İlmeklerimi ikişer ikişer alıp normal bitiriyorum. Böyle ters örgü örerek hepsini eksiltelim. Bu patiğimiz bir yaşa kadar olur. altı ay bir yaş arası bebekler için uygun.
Evet, eksiltmelerimiz bitmek üzere. Evet, şimdi ipimizi biraz uzunca kesip dikiş için hazır hale getirelim. Evet, patiğimiz bu şekilde dikişe hazır.
Evet, patiğimiz bitti ve ben e, böyle mavi fiyonklarla süsledim. E, çok şirin ve çok tatlı oldular gerçekten de. Pofidik pofidik güzel patiklerimiz oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgili kalın, hoşça kalın.